Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşları yavrularımıza elle besleme takviyesinde bulunacağız. Daha önce bahsetmiştik. Muhabbet kuşu annemiz yavruların tüylerini yoluyordu. Şimdi bu işlemi sizlere göstereceğiz. Benim kullanmış olduğum hazır mama var. PowerMax'ın B72 markası var. Bunu kullanıyorum. Versele-Laga'nın A21 de var. Onu da kullanabilirsiniz. Yani bir markaya bağlı kalmıyorum. Yani bütün markayı kullanabilirsiniz. Biz markanın reklamını yapmıyoruz. Sadece kullanmış olduğum markayı size söylemek istiyorum. Bir miktar su koyduk. Hazır su koydum arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar ılık su koymaya çalışın. Yani hazır suyu biraz ısıttık, ılıttık. O şekilde hazır mamamızı yapıyoruz. Bir ölçek daha koyacağız. Kıvamını ayarlamamız lazım. Yani hazır alıyorum ben. Evde de yapabilirsiniz. Yumurta maması, yumurtanın sarısı ile yani biraz da mısır unu koyup kendiniz de evde elle besleme maması yapabilirsiniz. Ben genelde hazır kullanıyorum arkadaşlar. Yani internette var, tarifleri falan var. Benim kendi videom yok. Yani evde elle besleme mama yapımı diye videom yok ama başka arkadaşlarım da var. YouTube'da video çeken arkadaşlarım var. Onların videolarına bakabilirsiniz. Evet, kıvamını ayarlamam lazım. Bunu karıştırıyorum. İyi bir çözülmesi lazım bunun. Evet arkadaşlar, kıvamını ayarladık. Hazır olarak bu şekilde bakın. Yani ne çok katı ne çok cıvık olsun. Birazdan bunu şırıngayla çekip muhabbet kuşlarımızın kursaklarına takviye yapacağız. Şöyle bir hazır aparat var. Elle besleme aparat ucu. Bir de elle besleme şırıngası. Yani eczane satılan şırıngalar da var. Bu aparat onlara da olur. Yani bu biraz profesyonel tarzda elle besleme aparatı oluyor. Şırıngası oluyor. Evet, çekiyoruz. Şöyle yarısına kadar çektim arkadaşlar. Bunları şimdi muhabbet kuşlarımızın yavrularına sırası ile takviye amaçlı vereceğiz. Yani kursak çok dolu, buna fazla vermeyeceğim. Babamız bayağı bir beslemiş bunları da. Arkadaşlar bu şekilde tutuyorum bakın. Muhabbet kuşu. Muhabbet kuşunun yüzü bana bakıyor. Yüzü bana bakıyor. Sol taraftan mamayı basacağız buna. Evet, buna çok fazla vermeyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi muhabbet kuşumuzun kursağı dolu. Babamız da iyi beslemiş zaten. Şöyle bakalım, belki kursağı boş olanlar vardır. Dediğimiz gibi annemiz yavruların tüylerini yoluyordu. Anneyi biz üretimden çektik. Yavrularımıza baba bakıyor. Babanın da yetişmediği yerde takviye amaçlı muhabbet kuşları yavrularımızı elden besliyoruz.
Evet, dediğimiz gibi tekrardan anlatıyorum. Muhabbet kuşumuzun yüzü bize bakıyor. Muhabbet kuşunun yüzü size bakacak. Sol tarafa doğru şırıngayı sokuyoruz arkadaşlar. Bakın sol tarafa doğru. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın sol taraftan. Muhabbet kuşunun yüzü size bakacak. Sol tarafa vereceksiniz. Sağ tarafta arkadaşlar, sağ tarafta soluk borusu olduğu için muhabbet kuşunu öldürebilirsiniz. Fazlasını muhabbet kuşu kusuyor zaten. İçine takviye olarak sadece probiyotik koyduk. Yani probiyotik koydum içine. Başka da bir vitamin türü koymadık. Yani maşallah babamız iyi beslemiş ya. Aslında bunları elle beslemesek de olurmuş ama bir kere mamayı yaptık. Video çekmek istedik size de. Yani hayvan iyi beslemiş maşallah. En büyük yavrumuz bu. Diğerleri biraz daha küçük. Evet. Bunu da sol tarafa doğru dayıyoruz. Kursağına basıyoruz. Çok fazla basmayalım. Dediğimiz gibi babamız iyi beslemiş bunları. Evet, 5 tane yavrumuz var burada. Annemiz bunların tüylerini yoluyordu kerata. Biz anneyi üretimden çektik. Yani muhabbet kuşu yavrularımıza babası bakıyor. Şimdi diğer folluğu getireceğiz. Biraz daha o yavruları besleyeceğiz. Arkadaşlar bunların renkleri biraz daha oluşmuş. Renkleri belli. Maşallah şunu çok seviyorum ya. Çok tatlı bir rengi var. Size de şöyle gösterelim bakın. Yani bunun rengi Teksas'ı andırıyor. Teksas'ı andıran bir deseni var. Bunlar biraz büyük olduğu için bunların mamaya ihtiyaçları var. Kursakları tam dolu değil. Boş kalan kursağı da biz takviye olarak elle besleyeceğiz. Dediğimiz gibi muhabbet kuşunu bakın. Muhabbet kuşunu tutma şekli bu şekilde. Kafasından tutuyoruz. Bakın. Şu şekilde tutuyorum. Muhabbet kuşunun yüzü bana bakıyor. Yani muhabbet kuşunun yüzü size bakacak. Yani tam detaylı anlatıyorum ki yanlış bir şey yaptığınız zaman muhabbet kuşunu öldürebilirsiniz. Onun için yaşınız küçük ise, yani çocukların, küçüklerin bu işlemi yapmasını istemiyorum. Bir büyüğünüz ile yaparsanız daha iyi olur. Lütfen anlayan birisi ile yapın. Yani ben videolarımı çekiyorum, sizlere bilgiler veriyorum ama yani yine de elinizden geldiği kadar zorda kalmadıkça bilmiyorsanız yapmayın. Çünkü muhabbet kuşunu öldürebilirsiniz. Onun vebalini, günahını almak istemem. Dediğimiz gibi muhabbet kuşunun yüzü, yüz kısmı, gagası ters çevirdiğimizde bize bakıyor. Yani sol tarafa doğru mamayı basacağım ben. Evet, sol tarafa doğru mamayı basıyoruz. Bakın kursağımız bayağı bir şişti, doldu. Bu hayvanı besledik.
Yani babamız da iyi beslemiş ama biz yine de takviye amaçlı yavrularımızı besledik. Elle beslemede bulunduk. Bakalım. Bunun kursağı biraz boş gibi. Buna da aynı şekilde basıyoruz. Sol tarafa doğru basıyoruz. Muhabbet kuşumuzun kursağına kadar. Bakın arkadaşlar. Yüzü bana bakıyor. Ters çevirdim. Sol taraftan mamayı verdim. Bir de şu siyah kerata kaldı. Çift kanat Japones. Yani bakın güzel bir renkte olacak bu. Tüylenince bunun rengini göreceğiz hep beraber. Evet, bugün muhabbet kuşlarımızın yavrularına elle besleme takviyesinde bulunduk. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olursanız sevinirim. Dediğimiz gibi desteklerinizi bekliyorum. 3000 abonede kanalımızda çekiliş var arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Sizlere hediye vermek istiyorum. Yani az veyahut da çok demeden gönlümüzden ne kopuyorsa onları sizlere, siz değerli takipçilerimize hediye edeceğiz. Hediyelerimizi sunacağız. Bunun için 3000 aboneye gelmeden önce kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Yani 3000 aboneye gelmeden önce biraz izlenmelerimiz artsın. Abone sayımız artsın. Yani dediğim gibi kısaca desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugün muhabbet kuşlarımızın yavrularını elle besledik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir de kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.